Evet. Arnavutköy İmrahor tavuk çiftliğine geldik. Burada ördekler var. Tanesini 70 liraya satıyorlar arkadaşlar. İsteyen varsa gelip alabilir burada. Aa. 150 tane var diye tahmin ediyorum. Belki daha fazladır. Evet, çok güzeller. Ördeğin büyümesi çok kolay. Soğukta, yağmurda hiçbir şey olmuyor. Kendi kendine ekmekle büyüyor. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.